Ülkemizde üçüncü kez düzenlenen Transanatolia yarışının üçüncü gününde elim bir kaza yaşandı. Motosiklet dalında yarışan Kemal Merkit'le Hollandalı sporcu Wouter Warkamp hayatlarını kaybettiler. Antalya'da başlayan yarışın üçüncü günü olan yedi Eylül Cuma sabahı Konya'nın Karapınar ilçesi yakınlarında altıncı özel etap Meke'de saat sekiz otuz sıralarında yarışma koşulurken yirmi iki numarayla yarışan Hollandalı motosiklet sürücüsü Wouter Warkamp yarış rotası üzerinde ilerleyen iki numaralı İtalyan motosiklet sürücüsü Mirko Miotto ile yedi numaralı Kemal Merkit'e arkadan çarptı. Bu talihsiz kaza neticesinde Kemal Merkit ve Wouter Warkamp olay yerinde hayatlarını kaybetti. Hafif yaralanan Mirko Miotto'ya ise organizasyon sağlık ekipleri müdahalede bulundu. yedi Haziran bin dokuz yüz altmış doğumlu Kemal Merkit, Avusturya Lisesi'nden mezun olduktan sonra Viyana'da işletme alanında lisans eğitimi yaptı. Birçok farklı motosiklet disiplininde yarışlara katıldı. iki bin iki yılında Dakar Rally'sine katılan ilk Türk pilot oldu. iki bin on Dakar Rally'sinde servis desteği olmadan yarışanlar kategorisinde birinci, bir sene sonra ise ikinci oldu. iki bin on iki yılında ise mekanik sorunlarla yarış dışı kaldı. Transanatolia Rally Raid yarışında meydana gelen kazada aramızdan ayrılan milli sporcu Kemal Merkit'in naaşı Levent Afet Yolal Camii'nde cenaze namazından sonra Kilyos Mezarlığı'na defnedildi. Cenaze namazına Kemal Merkit'in ailesi ve yakınlarıyla motosiklet camiasından çok sayıda kişi katıldı. Alkışlarla cenaze aracına konulan ve Kilyos Mezarlığı'na götürülen Merkit'in naaşına kalabalık bir motosikletli grup da eşlik etti. Çöl Kaplanı gülen yüzlü Kemal Merkit'e Tanrı'dan rahmet, kederli yakınları ve Türk spor kamuoyuna başsağlığı dileriz.